Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yorumlanması gereken hoş bir yaş artı tek çift problemi çözeceğiz. Aslında bu çok da yaş problemi sorun sayılmaz. Çünkü sorunun köküne baktığınızda tek çift sorusu ama yine de yaş üzerinden yorumlanması gerekiyor. O yüzden çok güzel bir soru. Yani iki tane konuyu bir arada birleştirdiğimizi düşünebilirsiniz. Hazırsanız geçelim. Öncelikle soruyu okumaya başlıyorum. Üç kardeşin yaşları birbirinden farklı üç doğal sayı olduğunu söylüyor. Büyük olan kardeşin küçük olan kardeşin yaşındayken yaşları çarpımının tek olduğunu belirtiyor. O halde öncüllere geçmeden önce şu vermiş olduğu cümleyi gerçekleyelim. Yani bunu bir tabloya aktaralım. Yani bunun ne anlama geldiğini anlayalım. Bir küçük kardeş, bir ortanca kardeş, bir de büyük kardeş diyorum. Küçük olanın yaşı K, ortanca olanın yaşı O, büyük olanın yaşı B olsun. Amacım büyük olan büyük olan kişinin yaşını küçük olanın yaşına çevirmem. Pardon, yanlış yeri taradık. Tamamdır. O halde B'yi alıyorum, K yapıyorum. Peki B'yi alırken K'ye çevirirken ne yapmam gerekiyor? Buna çok dikkat edin. Eğer B'yi K'ye dönüştürüyorsak K lazım bize. Ve B'den de kurtulmamız lazım değil mi? Harbiden bakın şu ikisini maviye boyayayım. Şu ikisini topladığınızda B ile eksi B birbirini götürür. Ne kalır elde? K kalır. Yani ulaşmak istediğim yere varırım. O halde benim yukarıda bulunan her bir ifadeye ne eklemem lazım sırasıyla? K eksi B eklemem lazım. K'ya da K eksi B ekliyorum. O'ya da K eksi B ekliyorum. Eğer K'ya K eksi B eklersem iki K eksi B yaşına gelir. O'ya K eksi B eklersem şu yaşa gelir. İşte şu anda hepsini de belirtilen duruma getirdim. Ve elde etmiş olduğum bu üç yaşın çarpımı, yani şu üç adet yaşın çarpımı tek bir sayı veriyormuş bana. Tamam mı? Büyük olan kardeş küçük olanın kardeşin yaşının çarpımına eşitken tektir diyor. Büyük olan kardeş küçük olan kardeşin yaşındayken yaşları çarpımı tektir. O halde bunu yorumlayalım bakın. iki K eksi B çarpı, aslında bunu biraz daha düzgün yazayım. Elimde iki K eksi B var. Ee, O artı K eksi B var. Ve bir de K var. Ve bunların çarpımı tek. Çarpımının tek olması için ne gerektiğini biliyorsunuz. Tek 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 gerekiyor. O halde şu anda ben küçüğün K olduğunu, bir tek bir sayı olduğunu biliyorum. Küçük olan tek sayıda. Hatta şunu da şuraya belirteyim. Küçük olan tek. Tamamdır. Gelelim iki K eksi B'ye. Bakın burada unutmayın. Başında iki olan her şey otomatik olarak nedir? Çift. Yani iki K çift burada. K değil, iki K çift. Peki çiftten ne çıkarırsanız teke dönüşür? Tek çıkarırsak. Demek ki B sayısı da tekmiş. Bunu anlamış oluyorum. B buradan tek. B de tek. Güzel. Gelelim bakın bunları yerine yazalım. Ben K'yı tek olarak buldum. B'yi tek olarak buldum. Tekten tek çıkarırsam çift. Peki çifte ne yaparsam tek olur? Tabii tek tek eklersem. Yani ortanca da tek.
Hepsi tek oldu. Tek tek tek. Hatta ben bunlara yaş uydurayım. Küçük olan üç yaşında olsun. Ortanca olan yedi yaşında olsun. Büyük olan da on bir yaşında olsun. Alın üç tane kardeş uydurdum size. Buna göre diyor üç tane öncül vermiş. Bu amaçların hangisine ulaşmak için çift sayıda yıl gerekmektedir? Müthiş bir soru değil mi? Yani, yani şaka gibi bir soru. Küçük, küçük ortanca büyük diyorsun. Yaş diyorsun, çift tek ne alaka? Ama çok hoş bir soru yani. Orada teki sana bir defa veriyor. Koz olarak veriyor. Hepsinin yaşını buluyorsun otomatik olarak. Ortanca olanın büyüğün yaşına gelmesi için. Bakın ortanca olana yedi yaş verdim. Büyük olana on bir yaş verdim. Eğer ortanca olanı büyüğün yaşına çekmek istiyorsam on birden yedi çıkarıp ne yapmam lazım? dördü bulmam lazım. Yani bunun için çift yıl gerekiyor. dört yıl gerekiyor. iki de olur, dört de olur, altı da olur. Büyük olanın, bak bu çok güzel. Büyük olanın küçük ile ortancanın toplamı bir yaşa gelmesi. Şimdi ben buna küçük olanı bu arada küçük kötü bir yaş vermişim. Küçük olana da beş diyelim. Tamam mı? Heh, şimdi olsun. Ee, bu ikisinin toplamı ne şu anda? Küçükle ortancayı toplayınca ne elde ediyorsunuz? Bu beş, bu da yedi yaşında. Yani on iki. Büyük olanı on iki yaşına çekmek istiyorsam on iki ile on biri çıkarırım. bir yıl gerekiyor derim. E, bir yıl gerekiyorsa bu otomatik olarak yanlıştır. Çünkü tek yıl gerekiyor. Küçük olanın ortanca ile büyük arasındaki farkında bir yaşa ulaşması için diyor. Şu anda hadi bu sefer e, şunu bir değiştirelim. Büyük olanı on yedi yaşına getireyim bak. Bu arada bu değişiklikleri yapmak benim hakkım. Neden bunları yapmak benim hakkım? Çünkü ben bunları tek olarak buldum. Yaşlarının ne olduğunun bir önemi yok. Yani büyük olanı yetmiş dokuz yaşına bile çekebilirim. Benim için burada tek ve çiftle uğraşmak önemli. Şu anda küçük olanı ben ortanca ile büyük arasındaki yaş farkına getirmeye çalışıyorum. Ortanca ile büyük arasında kaç yıllık bir fark var? on yıllık bir fark var şu anda. Yani küçük olan beş yaşındaki bu kardeşi bu yaş farkına, yani ona taşımaya çalışıyorum. Ki ondan beş çıkarırsam ne olur? beş olur. Yani bunun yaşanması için beş yıl gibi tek bir yıl gerekiyor. O halde bu da yanlış. Yani cevabımız yalnız bir. Çok güzel bir soru arkadaşlar bu. Yani bunu yorumlayın. Bundan şunu anlayın. Abuk subuk bir problemin içine tek çift karıştırırsa şaşırma. Çünkü tek çift zaten matematiğin temeli gibi bir şey. Zaten sayıların içinde konu bulunan her bir konu. Faktöriyelinden tut. En saçma olmasına rağmen aslında o kadar saçma bir konu da değil. Çok farklı bir şekilde karşımıza gelebilir. Faktöriyelinden tut, pozitif negatifine her şey bir problem sorusu kalıbına gelebilir bu şekilde. Yani o anda afallamayın, karşılaşın. Şimdiden görün bu tarz şeyler ne olur. Hatta sorularını siz tahmin edin. Ya aslında böyle bir şey olurdu deyin. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.